Davut bulur. Ne yapar eder bulur onları. Mestanımı yedi puşt. Elim ayağımdı benim. Atacağım adımı bilirdi. Önden her şeyi yoluna koyardı.
Baba, sence Sarp niye böyle bir şey yaptı ki?
Mestan ondan şüphe ediyordu. Demek ki kıskıvrak yakaladı.
İyi de Mestan sana böyle böyle demedi mi? Ne yapayım bunu demedi mi?
Ben önceden yazdım fermanını. Bulursan açığını o saat çok gırtlağına dedi.
Tedbirsiz davrandı demek ki. Sarp kolay lokma sandı.
O geldiğinden beri bela hiç eksik olmadı başımızdan. Her şey ormanda başladı. Sarp işe girince Ömer olayı çarşıfa dolandı. Ya sen ölüyordun be. Bunda bir bit yeniği var ama ne?
Yok baba, orman olayında bir açık yok. Yani Sarp'ın orada bir açığı olmadı. Ben ondan hızlı davrandım. Hepsi bu.
Acaba diyorum o da senin gibi mi?
İçeride mi diyorsun yani? Yusuf'la mı çalışıyorlar?
Aha.
Bak bunu hiç düşünemedim işte.
Hele bir Sarp gelsin bana. Şakıyacak. Anlatacak her şeyi baştan sona.
Bir dakika, bir dakika. Sarp Yusuf'un içerideki adamıysa o zaman Yusuf onu çoktan uçururdu ki. Ne annesini bulabilirdik ne Sarp, öyle değil mi?
Bir de şunu düşün. Mestan bir şeyler anladı ki Sarp onu bitirdi.
İyi de tavandan niye assın ki? Sıkardı kafasını, atardı bir köşeye. Sonra alırdı annesini giderdi vın. Ara ki bulasın Sarp'ı bir daha.
Aklı sıra meydan okudu işte. Bana meydan okudu, bana!
Sarp'ın bir düşmanı olmasın. Hani bu işi onun üstüne yıkmak isteyen falan.
Bizden biri diyorsa niye yapsın? Ha? Sarp'ı hırpalamak için beni neye ateşe atsın?
İyice Arap saçına döndü iş, iyi mi?
Sarp ele geçmeden çözülemez. Davut hele bir anasını bulsun. Göreceğim onu ben.